Sende nefret, bende sevda çok kere, sokağında yaktım asi ateşi. Kahırla söverken izmaritlere, kapattı gölgeni, vurdum güneşi. Yine geldim işte yine perdene, saat gösterirken o 05'i. Yine ışık doldu tül bedenine, kapattı gölgeni, vurdum güneşi. Şafaklar sökerken şu yorgun yürek, ayın ağıdıdır yasa girişi. Güne kanat vurdu birden kelebek, kapattı gölgeni, vurdum güneşi. Yıllar bitti, hep kur yaptım gecene. Bu benimki belki deli sevişi. Mehtap kucaklarken senin yerine, kapattı gölgeni, vurdum güneşi.